Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'e gelen bir üründü bu. Tefal'in BİM'e gelen ürününü aldık ve sizlerle beraber nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Ben bayağıdır bu videoyu çekmek istiyordum ama fırsat olmadı bir türlü. Bugüne kısmetmiş. Size özellikleriyle saymakla başlayayım. Şöyle bir su şeyi var. Şu içine ben suyunu doldurdum geldim şuradaki maksimumuna kadar. Onu şimdi koyacağım içine. Sonra şuradaki özelliklerini 6.6 barlık buhar basıncı var. 450 dakikada 450 gram buhar gücü var. 2 dakikaya da hemen hazır oluyor. Başlatmadım zaten beraber hazır olma süresini görelim diye. Ve bir yere bıraktığınızda bir süre kullanmadığınızda kendiliğinden kapanma özelliği var. O zaman hemen şuradan şöyle ekosistemi var. Bir de normal diye kıyafetleri gösteren bir sistemi var. Hemen başlatıyorum. Şurada başlama tuşu var. Şu şekilde. Bir de taşımak için de şurada bir aparatı var. Bunu kaldırdığımızda şuradan tutarak taşıyabiliyoruz. Şu şekilde. Şimdi bu hazır olmaya başlasın bakalım, bekleyelim. Ne kadar sürede hazır olacak hep beraber görelim. Size göstermek için de şu aldığımız silingi ütüleyeceğim. Nasıl ütülediğini göstermek için. Ve bekliyoruz. Çabuk hazır oluyor. Biz bir kere denemiştik ütülemek için. Hani bayağı kolay hazır oluyor. Genelde kazanlı ütüleri çabuk hazır olmuyor diyorlar ama hani hızlı hazır oluyor. Bakalım nasıl ütüleyecek, size de göstermiş olalım. Bilerek burada videoyu hızlandırmayacağım. Hani şey olsun diye ne kadar sürede gerçekten olanı size çekmek istedim. 2 dakikada mı oluyor ben de bilmiyorum ama çabuk oluyor. Şimdi onu göreceğiz hep beraber. 2 dakikada mı hazır olacak?
Ve duyduğunuz sesi artık ütülemeye başlayabiliriz. Şöyle tabanı da şu şekilde. Şu alttan da bastırıp buhar verebiliyoruz. Buhar gücü de bayağı iyi. Ve ütülerken iz bırakmıyor. Hani ütü izi çıkmıyor. O özelliği de güzel. Şöyle biraz ütüleyeyim, size de göstereceğim. Buharımızdan da basalım.
Şimdi şöyle ütülediğim kısmı size göstermek istiyorum. Şurasını ütülemedim. Şöyle şu şekilde. Ütü izi bırakmıyor. O özelliği çok güzel. Bizim diğer ütümüze göre bayağı kaliteli bir ürün ve 649 liraya mı ne aldık? Kazanlı ütüler arasında da bayağı iyi. Ve fiyatları biliyorsunuz bayağı yüksek oluyor kazanlı ütülerin fiyatları. O yüzden bizim için işimizi görür ve ideal bir şekildeydi. Ama hani daha mükemmel böyle direkt ilk seferde kırışıklığını gideriyor desem değil. Yani birkaç kere üstünden geçtim, buhar verince daha iyi ütülüyor. Hani kırışıklık bırakmıyor ama yine de hani nasıl bir sonuç istediğinize bağlı. Direkt böyle pürüzsüz olmadı ama bizim diğer kullandığımız ütümüze göre bayağı kaliteli bir ürün. Fiyatına göre de kazanlı ütüler arasında bence iyi ve buhar gücü de bayağı yüksek. Şöyle şunun şurasını da ütüleyeyim. Ben ütüme şimdi devam edeceğim. Ütülenecek malum eşyalarımız var. Onları ütülemeye devam edeceğim. Videoyu da burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.